Abi merhaba, kayıttayız.
Merhabalar.
Instagram kapandı.
Bana ne?
Huzursuz ve mutsuzuz.
Serkan Can Zengin ve sen düşün.
Ne düşünüyorsun sen?
Ya ben pek Instagram kullanıcısı değilim biliyorsun. Ben bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın mantığıyla. <laughs> Ya şeyi soracağım. Bu gömleği değiştirsek mi artık ya?
Yakışıyor sana ya, gerek yok.
Ya.
Ya yakışıyor, gerek yok.
Yani
Masrafa gerek yok.
ha, insanlar öyle diyor. Başka gömleğin yoksa sana gömlek alalım falan diyorlar da.
Yok, o bizim konseptimiz, yoksa sen de...
Hayır, ben bu gömleği çok severim. Yani herkes şey zannediyor. Bir tane gömleğim var her program <laughs> değil. Birden fazla bu gömlek var. Dışarıda giyemiyorum.
Evet.
Neyse. Instagram konusundan uzaklaşmaya çalıştıkça sen oraya getireceksin.
Ben böyle bu kadar şimdi şöyle sadece Instagram üstünde yoğunlaşmanın mantıksız olduğunu düşünüyorum bir sebep gerekçesiyle. Çünkü Instagram'ın bugün uyguladığı tarifeyi, yani sansür tarifesini bugün Twitter'da uyguluyor, YouTube'da uyguluyor, Facebook'ta uyguluyor. Benzer şekillerde. Hepsini kapatalım o zaman diyorum ben.
O zaman demek ki Onurcuğum belki de konunun sansürle birebir %100 o Haniye'nin paylaşımlarını kaldırmasınınla ilgisi olmayabilir. Şimdi bir kere biliyorsun Instagram'la Facebook aynı şirketin.
Hı hı.
Yanlış mı biliyorum?
Doğru.
Aynı şeyi Facebook'ta yapıyor. Ama Instagram'daki şey şu, yani bardağı taşıran son damla diyebiliriz. O da ne? X biliyorsun Elon Musk ilk YouTube Türkiye'de temsilci açtı.
Evet.
Biz zaten şirket olarak da bu sosyal medya şeylerinin, mecralarının tamamıyla da çalışıyoruz. Aslında bir anlamda bizim gibi içerik üreticisi olanlar hepsinin de küçük ortağı oluyor.
Evet.
Ben YouTube'un mantığını en şirket olarak en verimli şey yapıyorum. Mesela X'ten para kazanmak Elon Musk geldikten sonra başladı. Onun standartları çok yüksek, zor. Ben Facebook'un da Instagram zaten para kazandırtmıyor. Hani direkt para kazandırtmıyor. Instagram'dan geçinen insanlar var.
Dolaylı yoldan var.
Onlar tabii kendileri şirketleriyle hesaplara para yatırma yöntemiyle şey yapıyorlar falan. Neyse uzatmayayım. Instagram hala temsilci bulundurmuyor ülkemizde. Ana problem bu. Bu Haniye'nin başsağlığı dileklerini, özellikle de sanıyorum Recep Tayyip Erdoğan'ın bir paylaşımı da kaldırılmış.
Evet.
Ama şey mesela çok komik. Hani Instagram kapandıktan 50 dakika sonra hayırlı cumalar paylaşılması ekibin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hesabında.
Evet.
Bu çok komik. Bu tabii skandal.
Sen destekliyor musun şimdi Instagram'ın kapanmasını?
Şu var. İçerikler yüzünden herhangi bir mecranın kapatılmasını belli bir, örneğin Twitter'da porno içerikler var.
Var.
Kapatmıyoruz.
Evet.
Yani Atatürk'e hakaret eden YouTube'da da şeyde de bunlar çok temizlendi. Bu yüzden yani içerik yüzünden kapatılmasını şöyle bir şey olabilir. Bir uyarırsın, yapma dersin. Ondan sonra bir daha yapma dersin. Sonra dersin ki ben seni 24 saat kapatıyorum. Yani kapatmayı da tamamen kapatamıyorsun biliyorsun. Bantı, ona giden bantı daraltıyorsun. Böylelikle atıyorum günde 15 milyon kullanıcı kullanabiliyorsa bu sayı tek 15'e düşüyor. İçerik yüzünden mantıklı bulmuyorum. Bu tip yöntemler, bir yöntemler olmalı. O da nedir? Şimdi buradaki sıkıntı şu. Ben sana Instagram üzerinden belgesiz melgesiz hakaret etsem. Sen ne yapacaksın? Benim nerede olduğumu bilmiyorsun. Benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ne yapıyorsun? Türkiye Cumhuriyeti'nin yargısına başvuruyorsun. Diyorsun ki şu hesap bana hakaret ediyor. Bana hakaret etmeyi geçtim. İftira atıyor. Bu da benim hayatımı etkiliyor. Şeyde mahkemede karar alıyor Onur. Bu içeriği durdurma kararı. Çünkü diyor ki evet Onur Çavuşoğlu benim vatandaşım ve zarar görüyor bundan diyor. Instagram'ın burada Türkiye'de temsilcisi olmadığı için bizim mahkemelerimizin bu kararlarını uygulamıyor. Onlar diyorlar ki bu sansüre girer. Şimdi birisinin kişilik haklarına saldırmak sansüre girmez. Yani onu durdurmak sansüre girmez. Sansür nedir? Sansür. Yasal olarak iddialarını dayandırarak bir iddiada bulunmak, bulunmayı engellediğin anda buna sansür deriz. Örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan çok kötü bir cumhurbaşkanıdır dersin. Bunu dediğin anda da birileri bunu engelliyorsa, bunu söylemeni engelliyorlarsa buna sansür denir. Ama ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın na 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 diye küfrediyorsan, bu küfür engellenmiyorsa, durdurulmuyorsa bu yanlış. Onu durdurdun diye. Yani Türkiye'de bir şey var ya, özellikle Facebook'ta. Şimdi ben sana bir küfredeceğim ama işte hapse atarlar falan. Kardeşim dünyanın neresine gidersen git, o ülkenin devlet başkanına küfredersen seni hapse atar. Hatta bazı batı ülkelerinde hapse falan da göremezsin ha. Evini basarlar. MI6 diye bir şey var. Hiç duydun mu? Tabii senin duyduğunu biliyorum da. Hani bizi izleyenlerden duymayanlar varsa MI6 hiç öyle kraliçeye, krala yapıldığı zaman öyle hapis mapis uğraşmıyor. Giriyor içeriye, direkt vuruyor.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi Instagram'daki problem bu.
Biraz tepki şununla alakalı, hani böyle küfürdür ya da temsilcilik açıyor açmıyor değil de sanki biraz burada Türkiye'nin aldığı karar daha uluslararası bir politikanın gereği. İşte Facebook zamanında Arakanlı Müslümanlara hedef göstermişti. Irkçılık yapıp uluslararası mahkemede yargılandı. İsrail'le ilgili paylaşımları arttırırken Filistin'le ilgili paylaşımları yasaklıyor olması burada Türkiye biraz daha temsilcilik açmaktan ziyade küresel bir politikasını eleştiriyor Instagram'ın gibi.
Şimdi ben resmi açıklamaya bakarım. Fahrettin Altun kalkıp bu konuyla ilgili iletişim başkanı bu konuyla ilgili kapatma sırasında Haniye'nin de şeylerini kaldırıyorlardı kardeşim. Taziye mesajlarını kaldırıyorlardı dediğin zaman şimdi hepimiz oraya odaklanırız. Sadece bu sebeple yapılsa yani kapatmayı bir süre, belli bir süreden sonra komik de bulurum. Ama sadece bu sebeple değil. Bak X, YouTube, Facebook bunlar diğer TikTok bunlar temsilci bulunduruyor Türkiye'de. Bir tek Instagram kaldı. Ve Instagram senle de konuştuk. Sen de haklı olarak dedin ki abi adamın 950 milyon kullanıcısı var. Takar mı Türkiye'yi? Aylık yıllık Türkiye'den kazancı yarım milyar dolar.
Ama Türkiye'nin de burada kaybettiği.
Dünyada en fazla para kazandığı ülke birinci sırada Türkiye. Instagram.
Ama bu kararla beraber ilk gün 1.9 milyar liralık bir ticaret hacmi durmuş Türkiye'de Instagram'ın kapatılmasıyla.
Şimdi
Devlet buradan vergisini de alamadı.
konunun orasına gelelim. Şimdi Türkiye'de porno film çekmek. Şimdi lütfen metaforumu onunla o aynı mı diye şey yapma. Başka bir mantığı anlatmak için söylüyorum. Çünkü günümüzde özellikle Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'nin metaforundan sonra da çok tartışıldı. Anlaşılması kolay olsun diye bu metaforu yapıyorum. Yoksa Instagram paylaşımlarına ben porno demiyorum. Türkiye'de porno film çekmek yasak. Türkiye'de porno film izlemek de yasak. Türkiye'de el altından birileri yani diyelim ki bu yasak gelmeden önce birileri porno filmden para kazanıyordu.
Evet.
Yasak geldikten sonra biz bu sektörü öldürdünüz, para kazanamıyoruz artık dedikleri zaman devlet de onlara kusura bakmayın deme şeyine sahip. Şimdi İsrail'e 6 milyar dolar ihracat yapıyorduk. Değil mi? Bu
Evet.
Gazze'de savaşmaya başlamadan önce. Şimdi Türkiye tamamen, hatta bu 6 milyar doların 4 milyar doları da Filistin'e gidiyordu. Dünyadaki herhangi bir insan Filistin'e gitmek için önce İsrail'e gitmek zorunda. Ben mesela Filistin'e gittim ama gitmeden önce İsrail'e gittim. İsrail'den geçiyorsun. Mallar da öyle. İnsanlar da mallar da önce İsrail'e gidecek, oradan Filistin'e gidecek. O 6 milyar doların 3.8 milyar doları Filistin'e gidiyordu. Şimdi devlet ne dedi? Kardeşim ben İsrail'e göndermiyorum. İhraç etmiyorum. Devlet 6 milyar dolar ihracat hacmi kaybetti. Bir de bu ihracat yapan özel firmalar. Bunların içinde sadece İsrail'e ve Filistin'e mal satanlar varsa ve bunlar battıysa ne yapacağız? Bu bir mağduriyet oluşturmuyor mu? Evet, oluşturuyor. Bana kalırsa devletin o üreticilerin, o satıcıların mallarını başka bir yere yönlendirmeleri, satmaları konusunda yardımcı olması lazım.
Bunu sübvanse etmesi gerekiyor devlet.
Sübvanse etmek başka bir şey. Satması konusunda yardımcı olması lazım. Sadece Instagram'dan geçinen insanlar yok mu? Var. Ama sadece YouTube'dan, sadece Instagram'dan, sadece X'ten veya sosyal medya mecralarından geçinen insanların sürekli bu riski taşıdıklarını da biliyor olmaları lazım. Devlet bu Instagram'ı açmayacaksa, bu temsilci gelinceye kadar açmayacağım kardeşim diyorsa, buradan satış yapıp geçinen bir dolu insan var.
Evet.
Hemen Ticaret Bakanlığı kanalıyla bu insanlarla irtibata geçip nasıl çözeriz? Bununla ilgili bir çalışma yapması lazım. Cirolarını değil ama karlarının bir bölümünü sübvanse etmesi lazım. Karlarının, yani oldurmayacak kadar ama öldürmeyecek kadar. Ellerinde birikmiş mallar varsa ve bunların bozulma ihtimali varsa bunların satışı için PTT'yi filan, hani elindeki kanalları da kullanmalı filan filan filan, hani bir şeyler yapılması lazım. Evet. Ancak Türkiye'de ticaretin her alanında bir takım riskler vardır. Barındırır bunlar. Bu insanların aynı zamanda devlete de etkisi oluyor tabii. Vergi ödeyemiyorlar. İstihdama etkisi oluyor. Bunların hepsi şey. Ama devlet bir duruş kararı aldığı zaman, şimdi bir ülkeye savaş açtığın zaman bu aldığın kararın sana da bir bedeli olur. Azerbaycan ne yaptı? Karabağ geri alacağım diye bir savaş açtı Ermenistan'a. Azerbaycan zarar görmedi. Onunla birlikte biz Türkiye'de zarar görmedik. Ama bazı kararları aldığın zaman onun zararlarına razı olmalısın. Yani şu var, hani burada söylediklerim sanki şey gibi oluyor böyle, hani oturmuşum da orta yolu bulmaya çalışıyorum. Hayır. Instagram o içerik sansür yüzünden kapatıldıysa bunun belli bir süresi olmalı. Bu bir uyarı, hani yapma bunu. 3 gün, 72 saat der ki devlet, 72 saat ben senin bant daraltma uygulayacağım. Bunu kullananlar da bilirler. Derler. Buradan para kazananlar da bilirler. Ha, 72 saat Instagram'da buradan para kaybettiği için onu bir düşünür, bu tavrını bir düşünür. Ama bu Instagram'ın bardağı taşıran son damlası artık. Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımıyorsan, buraya bir temsilci açmıyorsan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de senin bu ülkeden para kazanmanı engellemek için elinden gelen her şeyi yapar.
Ben şunu söyleyeceğim son olarak. Ben başka bir konuya geçeceğim. Buradaki krizin ya da anlam bozukluğunun böyle düzelmesi için Instagram buraya temsilci açtıktan sonra eğer sansürlerine devam ediyorsa, devlet de sansürden dolayı değil söz konusu temsilcilikten dolayıysa çözülür. Instagram temsilcilik açar ama der ki benim genel yayın politikalarım bu kardeşim. Ben İsrail'i destekliyorum. Ben İsrail'i seviyorum. Onun dışındakileri desteklemiyorum. Benim genel politikam bu demesine rağmen gelip temsilcilik açıyorsa ve devlet tamam sen bana temsilcilik açtın sorun yok diyorsa dediğine çıkar aslında.
Ama temsilcilik açmasına rağmen hala sansür devam ettirdiği için kapatıyorsa da bu sansürle ilgilidir.
O zaman yapmamız gereken şu olur. İsrail'i savunan bir, nasıl biz İsrail mallarına boykot uyguladık ve hala uyguluyoruz.
Bu da kişisel yapılır ama.
O zaman da dersin ki tabii sen dersin ki vatandaşlarına bu açık açık İsrail'i savunduğunu iddia eden bir mecradır.
Evet.
Ben kullanmanıza içim razı olmuyor dersin. İsteyen kullanır.
Evet.
Şimdi bir kahve markası var. Marka olmasın diye vermiyorum.
Gidip gitmemek bireysel tercih.
Şimdi gidenlere ben kişisel olarak yani yakınımdaki gidenlere diyorum ki gitmeyin. Bak küserim ha diyor. Bu ne demek? Beni seviyorsan.
Evet.
Hani bir tabir vardır ya böyle çocuklara yapılır.
Evet.
Annesi der ki beni seviyorsan yaramazlık yapma. Bu budur.
Evet.
Yapılacak şey bu kadar.
Evet.
Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Bak burada biz seninle çok fazla sansürü konuştuk. Biz çıkıp CHP'nin borazanlığını yapan gazetecilere burada niye kızdık? Biz tarafsız gazeteciyiz deyip CHP'nin borazanlığını yap. Yoksa CHP'li olduğunu söyleyerek herkes çıkıp istediği kadar CHP'lilik yapabilir. Şimdi ben Instagram'ı kullanırken onun İsrail yanlısı bir mecra olduğunu bilerek kullanıyorsam bunda hiçbir problem yok.
Evet. Katılıyoruz. Şimdi son olarak da şu Ayşe Ünlüce'nin şu paylaşımını ben bir konuşmak istiyorum.
O da zaten Instagram'la ilgili bir konu.
O da Instagram'la ilgili. Ben Eskişehir denildiğinde burası benim gözümde entelektüel bir şehir, insanı vesaire ve belediye başkanından da böyle bir tavır beklerim. Daha böyle altı dolu bir eleştiri yapılabilir ama bu altı bomboş bir eleştiriydi. Eskişehir gibi bir şehrin belediye başkanının yakışmayan dolulukta. Ne dersin sen buna?
Yani orada bir metafor yapıyor. Öncelikle şöyle söyleyelim.
Çok saçma bir metafor değil mi ama?
Diyor ki, şimdi metafor uyuşmuyor da. Yani metafor yapacaksan da biraz önce söylediğim gibi ne dedim ben? Hani Instagram porno demek değil deyip hani bunları da şimdi oradaki cümlesi ne? Diyor ki bizim de su vermek istemediğimiz insanlar var ama biz onlara su vermek. Buradaki metafor yani aslında bir de şey de uyuşmuyor. Yani Instagram'la Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda yaşadığı şeyle metafor da uyuşmuyor.
Örnek de yok. Sebep sonuç oluşmuyor.
Uyuşmuyor. Niye böyle bir şey yapmışlar? Şimdi tabii Eskişehir basınında
Birisi akıl vermiştir diye düşünüyorum ben.
ya öyledir. Şimdi bazı meslektaşlarımızdan şöyle tweetler okuyorum. Yani Ayşe Ünlüce'nin bu tweetten haberi olmadığına eminim filan. Şimdi bir kere bütün belediye başkanları, hemen hemen Melih Gökçek dışındaki birçok siyasetçi filan bu sosyal medya hesaplarını kendileri yönetmiyor.
Evet.
Bu da işin doğası gereği olması gereken zaten imkanı yok. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın o paylaşımları o kadar işi gücü bırakıp bir de o paylaşımları kendini yaptığını düşünsene yani. Olmaz bu. Siyasetçilerin günümüzde konuşmalarını da şeyler hazırlıyor.
Danışmanlar vesaire.
Danışmanlar hazırlıyor. Şimdi düşünsene sen Bir siyasetçisin, konuşma yapacaksın bir yere giderken sana bir konuşma metni veriliyor. Hızlı hızlı göz atıyorsun. Sonra da konuşmaya başlıyorsun. Orada bir cümle çıkıyor ağzından. Sonra sen bunu ben yazmamıştım diyebilir misin? Bitti. Şimdi sosyal medya paylaşımlarda Ayşe Ünlüce'nin bu paylaşımdan haberi var mı yok mu filan, bunlar kimseyi ilgilendirmez. Örnek uyuşmuyor. Ayşe Ünlüce'yi tanıyan insanlar için şöyle bir şey var. Ayşe Ünlüce şey, ama bir belediye başkanının ağzından şu da çıkmaz. Benim de su vermek istemediğim insanlar var.
Evet.
Bu olmaz. Bu çok uzadı. Bence Ayşe Ünlüce'nin yanlış anlaşıldım. İfadelerim amacını, maksatını aştı. Böyle bir klişe de vardır ya Türkiye'de.
Evet.
Maksatını aştı. Kırdığım hemşerilerim varsa onlardan özür dilerim deyip konuyu kapatması lazım. Özür dilemek konuyu büyütmez. Tam tersi Ayşe Ünlüce'yi seven, Ayşe Ünlüce'nin aslında olaylara nasıl baktığını bilen benim gibi insanların onu haklı olarak eleştirenlere dönüp şunu demesi. Ya özür diledi, bitti, konu kapandı, tamam yeter la dememizi sağlar. Açık konuşmak gerekirse olmadı. O tweet olmadı. Ama ben hani bunu Ayşe Ünlüce yazmadı ki, danışmanları yazdı ki beni ilgilendirmez. Yani siyasetçilerin kendi isimleri altında imzası olan ya da ağızlarından çıkan sözleri şey yapmayız, olmaz yani hani.
Evet.
Ama buradaki bak şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir de şöyle bir şey var son zamanlarda bak. Çok kısa ona da değineyim. Özgür Özel'le başladı. Önce bir Balkanlarda, Bosna Hersek'te Recep Tayyip Erdoğan'ın videosunun erken kesilmesine itiraz etti. Sonra İsrail Dışişleri Bakanı'na tepki gösterdi. Ekrem İmamoğlu İsrail Dışişleri Bakanı'nın sen gelince her şey güzel olacak tarzı paylaşımına zehir zemberek İsrail Dışişleri Bakanı'na saldıran bir paylaşım yaptı.
Evet.
Bunların hepsi güzel, olumlu şeyler. Ben bazen mesela bizim cenahta şunu da görüyorum. İyi de onu dedi de ondan sonra Hamas'a terör örgütü dedi diyorlar. Ya adam Hamas'ın terör örgütü olduğunu düşünüyor. Bu ayrı bir konu. Orada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu biz demiyor muyduk? Ben yıllardır şunu diyordum. Ya kardeşim şu dışarıya karşı bir birleşelim ya. Biz dışarıya karşı bir birleşirsek dışarıdan bize karşı tavırlarda çok büyük değişiklik olduğunu göreceğiz. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan çıktı dedi ki nasıl Libya'ya girdiysek, nasıl Ermenistan'a girdiysek, Karabağ'ı aldıysak, Suriye'ye, Irak'a nasıl girdiysek oraya da o şekilde girebiliriz. İsrail buna bu açıklamaya tepki göstermeyecek mi? Gösterecek. Zaten bu açıklama İsrail tepki göstersin, İsrail endişelensin, İsrail korksun diye yapılmış bir açıklama. Yoksa şu anda açık söylüyorum ben, Türkiye İsrail'e, İsrail de Türkiye'ye şu anda saldırmaya cesaret edebilecek iki devlet değil. Bu İsrail'in arkasında Amerika olduğu için değil. İsrail niye cesaret edemez buna? Türkiye'de Tek başına güçlü bir devlet yetmez. Türkiye'nin de o zaman arkasında bazı şeyler olur. Zaten bu 3. Dünya Savaşı'nın net olarak başladığı anlamına gelir. Tamam, uzatmıyorum. Söylemek istediğim şu. Bugünlerde artık Özgür Özel'le birlikte başladı bunlar. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi de yaptığı araştırmalardan eline ulaşan sonuçlardan yola çıkarak bunları yapıyorlar. Bunlar doğru siyasettir. Bunlar akıllı siyasettir. Bunlar bir de olması gereken siyaset. Böyle bir ortamda Instagram kapandı diye bazı sosyal medya hesaplarında dangalaklar var. Hani Laçinler, bazı yine botoks, dudaklarına botoks yapan, kendini gazeteci zanneden, bugüne kadar bize gazeteci olarak yutturulan bazı dangalaklar var. Şimdi onlar Instagram'ı kapatılmasını şova dönüştürmek isteyebilirler, şunu dönüştürmek isteyebilirler, bunu. Bir de şey diyorlar, mesela şey çıktı. Tabii AKP'liler Instagram'ı kullanmadığı için böyle bir şey olur mu? Bir ülkenin yarısı AK Partili ise, hadi şimdilerde AK Parti demeyelim. Bir ülkenin yarısı Erdoğan'ı temsil ediyorsa Instagram'ın da yarısı Erdoğan'ı, aşağı yukarı en az %40'ı. Facebook kullananların da öyle değil mi? Bu böyledir yani. Instagram'ı seninle bizim yaptığımız gibi bunlar sansür yapıyorlar, sansürcü zihniyet. Bunlara ne yapmamız lazım? Yöntem bu olmalı mı tartışmak başka bir şey. Ya bak, bir şeyi anlatmakta zorlanıyorsan, bir şeyi ben her zaman şunu söylerim. 3 cümleyle açıklayamıyorsan bir şeyi, o şeyi hiç açıklamaya çalışma. Ayşe Ünlüce'nin düştüğü durumda bu.
Senin çok konuşasın var abi.
Bir dakika, Ayşe Ünlüce'nin de düştüğü durum bu. Bir şeyi böyle zorlama metaforlarla anlatmaya çalışıyorsan hiç uğraşma. Bırak dağınık kalsın.
Teşekkürler abi.
Peki şekerim.